İlk kez biriyle karşılaştığınızda ya da buluştuğunuzda bu kişinin narsist olup olmadığını genellikle tahmin edemezsiniz. Ancak bu kişiyi daha yakından tanıyıp narsist olduğunu anlamaya başladığınızda, geriye dönüp bakarsanız ancak o zaman bu kişiyle ilgili bazı uyarı işaretlerini fark edersiniz. Aslında bir bireyin narsist olduğunu anlamanızı kolaylaştıracak birçok uyarı işareti vardır. Bu videomuzda uyarı işaretleri arasında göze çarpan en önemli beş tanesini konuşacağız. Bunların ne olduğunu anlamanız, aynı hataları tekrar yapmamanız için size yardımcı olacaktır. Ayrıca, bu bilgiyi henüz bir narsiste bulaşma talihsizliğini yaşamamış diğer kişilerle paylaşmanız onlara inanılmaz faydalı olacaktır. Ve tabii ki bu uyarı işaretlerinden bahsetmemizin diğer bir amacı ise, şu an bir şekilde muhatap olduğunuz kişinin bir narsist olabileceği konusunda sizi uyarmaktır. Ne kadar çok uyarı işareti tespit ederseniz, bir narsistle muhatap olduğunuz ihtimali o kadar çok artar. Burada unutulmamalıdır ki, tek bir uyarı işareti tespit etmeniz mutlaka bir narsistle uğraştığınız anlamına gelmez. Bu nedenle tek bir uyarı işareti yerine birkaç farklı uyarı işaretine dikkat etmek daha faydalı olacaktır. Ancak yine de karşınızdaki kişide bir uyarı işareti tespit ederseniz, ya o kişiden uzak durmalı ya da risk alarak başka uyarı işareti görüp görmeyeceğinize bakmanızı tavsiye ederiz. Ancak birden fazla uyarı işareti görüyorsanız, o ilişkiyi bitirmekte fayda vardır. Burada önemli bir nokta da, uyarı işaretlerinin herkes tarafından bilinmediğini ya da fark edilmediğini de unutmamak gerekir. Bu nedenle uyarı işaretlerini fark etmezseniz kendinizi suçlamayınız. Bu beş uyarı işareti veya bunlardan herhangi biriyle karşılaşırsanız, ilgili kişiyle ilişkiye devam edip etmemeyi çok ama çok dikkatli bir şekilde düşünmelisiniz. Ve bu süreçte kendinizi hem fiziksel hem de duygusal anlamda güvenli alanda tutmanız çok önemlidir. Şimdi sırayla bu uyarı işaretlerinin detaylarını konuşalım. Bir tüm zamanınızı kendi tekeline almak. Birçok insan bunu genelde fark etmez. Özellikle romantik ilişkilerde bunun olması gerektiği, karşılarındaki kişinin ruh eşleri olduğu gibi düşüncelerle narsistin tüm zamanlarını kendi tekellerine aldığının farkına varmazlar, hatta bundan genelde hoşlanırlar. Ancak sağlıklı bir ilişkinin ilerleyişinin hızlı bir şekilde gerçekleşmemesi ve sizinle o kişi arasında belirli bir mesafenin korunması gerektiği şeklinde olmalıdır. Ne yazık ki bazı ilişki uzmanları, bireylerin diğer tarafın tepki vermede yavaş davranmasının, onların sizden hoşlanmadığı ve bu nedenle vazgeçmeniz gerektiği anlamına gelen yorumlarda bulunuyorlar. Öncelikle buna katılmadığımızı belirtelim.
Tam tersine, aslında yavaş ilerleyen bir ilişki, sağlıklı ve doğal olarak kabul edilmelidir. Bunu bir örnekle ele alalım. Örneğin, iki kişi tanışıyorlar ve birbirlerinin ilgisini çekiyorlar. Erkek kadını sonraki hafta için yemeğe davet ediyor. Hemen değil, bu hafta sonu değil, yemek daveti önümüzdeki hafta için yapılıyor. Bu duruma kadın cephesinden bakıldığında, senden kurtulmak istemiş, seninle ilgilenmiyor gibi yorum yapanlar olabilir. Çarşamba veya perşembe henüz gelmemiştir. Aslında bu durum tamamen adamın bu hafta müsait olmamasından ve tutarlı davranışından kaynaklanmaktadır. Erkek sonraki hafta içerisinde arar ve cumartesi akşamı için yemek teklifini yeniler. Kadın teklifi kabul eder, yer ve saate karar verilir. Bu andan itibaren cumartesiye kadar yeniden iletişime geçmenin gerekliliği yoktur. Cumartesi, adam akşam için her şeyin yolunda olup olmadığını onaylamak ve yemeği hatırlatmak için bir mesaj yazar. Kadın bu mesajı olumlu yönde cevaplar. Bu mesajdan sonra kadının başka mesajlar beklemesi ya da beklentiye girmesi doğru olmayacaktır. Ya da adamın başka mesaj yazmaması ilgilenmediği anlamına gelmemelidir. Aslında sağlıklı bir ilişki bu şekilde ilerler. Neden? Çünkü adam kadının sınırlarını tanıyor ve buna saygı gösteriyor. Bu iki kişi ister yirmili yaşlarının başında ister ellili yaşlarında olsun, hayatlarının ana hatlarını zaten oluşturmuştur. Bir aileleri, arkadaş çevreleri, belki işleri ya da okulları, hobileri, ilgi alanları gibi hayatlarıyla ilgili birçok unsur zaten mevcuttur. Bütün bunlar hayatınıza yeni giren kişinin hayatınızdaki öncelikler listesinin altlarında yer alacağı anlamına gelir. Bu durumda da bu yeni kişiden mesajlar almak rahatsız edici olabilir. Yeni tanıştığınız kişi bunun farkındaysa sizin sınırlarınıza saygı gösterecektir. Ama bu yeni kişi bir narsistse size defalarca mesaj attığını, nasıl olduğunuzu ve gününüzün nasıl geçtiğini sorduğunu, çeşitli YouTube videolarının bağlantılarını gönderdiğini ve size sürekli övgüler yağdırdığını fark edersiniz. Narsist her gece size telefon edebilir ve saatlerce konuşuyor olabilirsiniz. Bu sohbetler keyiflidir ve sizi harika hissettirir çünkü çok eğlenirsiniz. Hatta başka bir narsistle yaşadığınız bir deneyimin ardından bu kişi hayatınıza girmiş olabilir ve bu nedenle size taze bir nefes gibi gelebilir. Ama narsistin gerçekte yaptığı şey, sizin zamanınızı yavaş yavaş kendi tekeline almaktır. Her akşam saatlerce sizinle konuşurlar. Evet, bu sohbetler keyiflidir ama yine de zamanınızın boşa gitmesine yol açar. Narsist, gün içinde işteyken, araba kullanmaya çalışırken, belki ev işlerini yapmaya çalışırken sürekli size kısa mesaj gönderir. Akşamları cevaplanması gereken mesajlar alırsınız. Arkadaşlarınızla birlikteyken gerçekten bu kişiyle de konuşabilir misiniz?
Bunu yapmaya çalışırken aslında rutininiz sekteye uğrar, hobilerinizden vazgeçersiniz ve bunun sonucunda da birey zamanınızı tekeline almış olur. Sağlıklı bir ilişkide başlangıçta bu olmaz. Evet, ilgi duyduğunuz biriyle tanışmak heyecan vericidir ve onunla vakit geçirmek istemeniz doğaldır. Ancak yine de o kişiyle biraz zaman geçirir ve ardından bir sonraki hafta sonu onunla biraz daha zaman geçirir ve yavaş ama emin adımlarla ilerlersiniz. Birlikte geçirdiğiniz süre zamanla artmaya başlar ve birbirinizi giderek daha sık görmeye başlarsınız. Ancak bunun gerçekleşmesi haftalar, bazen de aylar alabilir. Sağlıklı ilişkilerde sizin dünyanız ile bu yeni kişinin dünyası yavaş yavaş bir araya gelir. Narsistin istediği şey ise buluşmadan sonraki kırk sekiz saat içinde bu dünyaların bir araya gelmesidir. Narsist zamanınızı tekeline alır. Çünkü narsistin sizi olabildiğince çabuk kontrol altına alması gerekir. Çünkü narsist büyük olasılıkla sizin onun hayatındaki temel ihtiyaçların mükemmel bir sağlayıcısı olacağınıza kanaat getirmiştir. Yani sizin kontrol edilmesi kolay, ihtiyaç duyacağı kaynakları ve diğer faydaları sağlayabilecek biri olduğunuza karar vermiştir. Bu nedenle de bu hususların hepsini sizinle iletişim kurarak test etmeye çalışıyordur. Bu da sizinle çok fazla zaman geçirmek anlamına gelir. Bu ise narsistin sizi daha hızlı kontrol altına almasına, kaynaklarınızı mümkün olan en kısa sürede ve düzenli bir şekilde kullanmaya başlamasına, kopyalayabilmek için sizin davranış biçimlerinize, karakter özelliklerinize ve diğer faydalara erişmesine olanak tanır. Böylece narsistin sizinle her akşam düzenli olarak konuştuğunu ya da her akşam gelip sizi gördüğünü, öğle yemeğinde sizinle buluştuğunu, gün içinde sizi aradığını, gün içinde size mesaj attığını görürsünüz. Sadece cuma gecesi tanıştığınız bir kişi, yirmi dört veya kırk sekiz saat içinde aniden kendisini sizin dünyanıza dahil ettiyse, bu duruma zamanın tekelleştirilmesi adı verilir ve narsistliğin açık bir uyarı işaretidir. iki. Sizi değiştirmek. Bu uyarı işareti aslında zamanın tekelleştirilmesinin devamı şeklinde bir uyarı işaretidir. Narsist hayatınıza girmeden önce hayatınızda olan aileniz, işiniz, arkadaş çevreniz, evcil hayvanlarınız gibi hususlar narsistin hiç ilgisini çekmez. Çünkü narsist için bunların hiçbir önemi yoktur ve bunlar gözden çıkarılabilir şeylerdir. Aslında narsistin sizin zamanınızı kendi tekeline alması için sizi yıpratması gerekir. Bu nedenle sizinle mümkün olduğunca fazla zaman geçirebilmesi için sizin son on yıldır arkadaşlarınızla her salı günü gittiğiniz halı saha maçını bir kenara atmanız gerekir. Benzer şekilde çarşamba akşamı yemekte buluşacağınız arkadaşlarınızla da buluşma rutininizin sona ermesi gerekir.
Narsistin kontrol mesajlarına gün boyunca sürekli yanıt verebilmeniz için kendi işlerinizi sekteye uğratırsınız. Narsistle öğle yemeği için buluşursunuz. Yemek beklenenden daha uzun zaman alır ve daha sonraki randevularınızdan birine geç kalmanıza neden olur. Narsistle telefonda konuştuğunuz için çocukları okuldan almaya geç kalırsınız. Narsistin size sürekli mesaj yazması nedeniyle normalde akşamları çocuklarınıza kitap okuyarak geçirdiğiniz zamanı çocuklarınıza ayıramazsınız. Düzenli olarak izlediğiniz dizinizi artık izleyemezsiniz. Çünkü akşam kendinizi narsistle konuşurken bulursunuz. Gerçekte olan ise bu erken aşamada elbette narsist sizi pohpohluyordur. Narsisti eğlenceli ve ilginç bulursunuz. Narsistin gerçekten sizden hoşlandığını düşünürsünüz ve bu nedenle bunların hepsi sizi harika ve keyifli hissettirir. Bu nedenle de kendinizi asla bir fedakarlık yapıyormuş gibi hissetmezsiniz. Ama gerçekten fedakarlık yapmaktasınızdır, sadece bunun farkında değilsinizdir. Narsist için sizi değiştirme süreci sinsice bu şekilde ilerler. Yavaş yavaş arkadaşlarınızı daha az görmeye başlarsınız. Ailenizle daha az zaman geçirirsiniz. Bir zamanlar yaptığınız şeyleri kendiniz için yapmazsınız. Çünkü aslında narsistle vakit geçirmeyi tercih edersiniz. Ve zamanınızı tekeline almaya çalışan narsistin saldırıları nedeniyle kendi dünyanızın ne ölçüde yıpratıldığını ve değiştirildiğini çoğu zaman fark edemezsiniz. Bu durum, narsistin duygusal empatiden yoksun olduğunun bir başka göstergesidir. Narsistin zevk aldığınız şeyleri artık yapamamanız umurunda olmaz. Narsist, yıllardır mevcut olan ilişkilerinizin yıpranmasını da umursamaz. Narsist sınırlarınızı tanımakla uğraşmaz. Çünkü dünyanız işgal edilmek için oradadır. Narsistin dünyanıza ilerleyişini kolaylaştırmak için sizinle ilgili her şeyin uyum ve değişime hazır olması gerekir. Bunun sonucunda narsistle çok vakit geçirdiğiniz için belirli hobilerinize artık zaman ayırmadığınızı, narsistle telefonda çok meşgul olduğunuz için arkadaşlarınızla eskisi kadar sık konuşmadığınızı fark edersiniz. Hatta işinizde randevuları kaçırmak, dikkatinizi çalışmaya verememek ya da konsantre olamamak gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızı içeren aktiviteleri kaçırmaya başlarsınız. Bir zamanlar yaptığınızın aksine kişisel bakımınızı boşlayabilir, hobilerinizi bir kenara atmak zorunda kalabilirsiniz. Bütün bunlar içinizdeki değişimin göstergeleridir ve nispeten hızlı bir şekilde gerçekleşirler. Aslında bu durum, bir şeylerin ters gittiğinin ve ilişki kurduğunuz kişinin bir narsist olduğunun bir başka uyarı işaretidir.
üç. Aşırı derecede övgü ve iltifat. İlişkinin başında narsistin sizi kontrol altına alabilmesi için hızlı hareket etmesi gerekir. Bunu yapmanın en önemli yollarından biri size yoğun iltifatta bulunmak ve hatta bunu bazen dalkavukluk düzeyine çıkarmaktır. Birisiyle ilgilendiğinizde ona iltifatta bulunmak elbette doğal bir şeydir. Ancak bunun uyarı işareti olarak öne çıkmasına neden olan iki farklı unsuru vardır. Birincisi, aşırı şekilde ve tekrar eden iltifatlarda bulunmak biçimindedir. Gönderilen her mesajda ne kadar güzel olduğunuzun söylenmesi buna örnek olarak verilebilir. Her konuşmada sizin ne kadar parlak bir zekaya sahip olduğunuzdan, sizin gibi biriyle tanıştığına nasıl mutlu olduğundan bahsetmesi gibi örnekler de verilebilir. İkinci unsur ise çoğu durumda iltifatların mevcut duruma pek uymamasıdır. Örneğin, çok çirkin olmayabilirsiniz, kötü de görünmüyorsunuzdur. Ancak narsist ne kadar güzel ya da yakışıklı, nefes kesici, inanılmaz derecede güzel olduğunuzdan bahsedip durabilir. Bunları duymak elbette gurur vericidir ve kendinizi iyi hissettirir. Ancak bunun abartılı olduğunu da düşünmeden edemezsiniz. Ama tabii ki narsist, sizin tarafınızdaki her türlü alçak gönüllülüğü görmezden gelir. Sürekli çok mütevazi davrandığınızı söyler. Sizdeki gerçek güzelliği gördüğünden bahsederek iltifatlarına devam eder. Bu aşırı iltifatlar yüzünüze karşı söylenebileceği gibi kısa mesajlarla, sosyal medya paylaşımlarıyla ya da sosyal medyada yapacağı yorumlar yoluyla da olabilir. Birisinin gelip bu iltifatları yapması gerçekten bir fark yaratır. Bu konuda dikkatli olmanız gerekir. Hayatınıza yeni girmekte olan bir birey, çok hızlı bir şekilde size iltifat etmeye başlıyor ve bunu hem sayı hem de kapsam açısından aşırı bir şekilde yapıyorsa, bu bir uyarı işaretidir. dört. Hızlı ileri sarma. Daha önce de bahsettiğimiz gibi, narsistin mümkün olan en kısa sürede sizi kontrol altına alması gerekir. Ve bunu yapmanın yollarından biri de sizi birbirinize bağlayan bağlantılar oluşturmaktan geçer. Narsist gerçekte sizi ağının içerisine almak için kendisiyle sizin aranızda bağlantılar yaratır. Yabancılarla tanıştığınızda birlikte hiçbir şeyiniz yoktur ve bu nedenle narsistin yapmak istediği şey sizi ona bağlayan bağlar yaratmaktır. Narsist ile sizi birbirinize bağlayan bağlara örnek olarak birlikte yaşamak, birlikte bir mülk satın almak, ortak bir banka hesabı açmak, tatile çıkmak, çeşitli kaçamaklara gitmek, nişanlanmak, evlenmek ve çocuk sahibi olmak verilebilir.
Bunların hepsi narsistle aranızda bağlantılar yaratır. Bu da narsisti terk etme olasılığınızın azalması ve bu nedenle de ona bağlanacağınız anlamına gelir. Şimdi, narsistlerin sıklıkla yaptıkları sahte bir gelecek vaat etmenin bir parçası olarak gerçekleşen bu hızlı ileri sarmaya bir örnek verelim. Daha ikinci buluşmanızdan sonra narsist birlikte yaşamak için sabırsızlanıyorum gibi cümleler kurmaya başlar. Bunu bir iltifat olarak görebilirsiniz. Ancak daha ikinci buluşmadan sonra bunu söylüyor olması aslında tuhaftır. Burada dikkatli olmak ve tam tersini düşünmek daha doğru olacaktır. Birisiyle yalnızca iki kez buluştuktan sonra onunla yaşamak ister miydiniz? Aslında bu kişi hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Alışkanlıklarının ne olduğunu bilmiyorsunuz. Horluyor mu? Uzaktan kumandayı sadece kendisi mi kullanmak istiyor? Ev işlerini eşit paylaşacak mı? Kişisel alışkanlıkları nasıldır? Geç saatlere kadar uyanık mı kalıyor, yoksa çok erken mi uyuyor? Bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Ve bu kişinin elbette sizin için uygun bir partner olup olmadığına karar vermeden önce bunları öğrenmeniz gerekir. Ancak dikkat ederseniz bu kişi sizinle yaşamak istediğinden bahsediyor ama o da sizin alışkanlıklarınızı bilmiyor. Nasıl davrandığınızı bilmiyor. Sadece iki kez buluştunuz. İşte böyle bir yaklaşım tam narsiste uygun bir davranıştır. Narsist, aranızdaki bağları oluşturmak için ya bunları gerçekten yapmaya başlayacak, birlikte yaşamanızı önerecek ya da en azından bunu yapma fikri hakkında konuşmaya başlayacaktır. Böylece bu olasılık sizi heyecanlandıracak ve şöyle düşüneceksiniz. Tanrım, bu kişi birlikte yaşamaktan, birlikte ev almaktan, çocuk sahibi olmaktan, tatile çıkmaktan, nişanlanmaktan ve evlenmekten bahsediyorsa gerçekten benden hoşlanıyor olmalı. Narsist bunu söylemesi kolay olduğu için yapar. Sonuçta dediğini gerçekleştirmesi gerekmiyor. Narsist için seninle evlenmeyi çok isterim veya sık sık senin ve benim evli olduğumuzu ve bunun nasıl olacağını düşünüyorum demek çok kolaydır. Bu sözler kulağa çok romantik gelebilir ama aslında çok farklı amaçlar için söylenmiştir. Birkaç örnek daha verelim. Narsist, aslında beraber tatil yapmaya ihtiyacımız var diyebilir. Ama yeni tanıştınız. Uzaklarda yabancı bir ortamda iki hafta uyumlu olacağınızı nasıl bileceksiniz? Veya birkaç buluşmadan sonra seninle çocuk sahibi olduğumu görebiliyorum diyebilir. Müthiş bir gözlemci değil mi? Ancak genelde bireyler bu belirgin uyarı işaretini fark etmezler. Bu tür sözleri duyduğunuzda sizinle gerçekten ilgilendiğini ve çok şanslı olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak birisinin sizinle ilişkisinin çok erken bir noktasında bu önemli yaşam olaylarından bahsetmesi açık bir uyarı işaretidir. Narsist, aranızdaki bağları oluşturmak için ilişkiyi hızlı bir şekilde ilerletmek ister ve işte bu konuda çok dikkatli olmalısınız.
beş. Sürprizler. Birçok insan sürprizlerden hoşlanır, bazıları ise hoşlanmaz. Ancak eğer bir narsist tarafından tuzağa düşürülüyorsanız, pek çok sürprizle karşılaşacağınıza emin olabilirsiniz. Bu da başka bir uyarı işaretidir. Doğum gününüz değilken ya da ortada herhangi bir başarı hikayesi yokken, narsist aniden size bir hediye verebilir. İşte burada dikkatli olmak gerekir. Elbette birisinin size hediye alması yine güzel bir duygudur. Düşünceli bir davranıştır ve eğer özellikle istediğiniz bir şeyse onu almaktan keyif alırsınız. Ancak burada da dikkatli olmanızda fayda var. Bu kişi bunu neden yapıyor? Bugün yılbaşı değil, doğum günün değil, henüz kutlanacak bir şeyde başaramadınız. Peki size neden hediye alıyor? Sadece iyi davranıyor. Ama gerçekten öyle mi? Normalde kimse bunu yapmaz. Ama bu birey öyle. Sağlıklı bir ilişkide laf olsun diye bir hediye vermezsiniz. Bunun mutlaka önemli bir olayla bağlantısı olur. Evet, birileri bir demet çiçekle gelebilir. Çünkü bu romantik bir şeydir. Ama bir gerekçe olmadan size pahalı mücevherler veya pahalı teknolojik ürünler hediye etmek bir uyarı işaretidir. Ve bunun sürpriz şekilde yapılması başlı başına bir uyarıdır. Aslında bu bir bakıma rüşvettir. Bu, özel olduğunuzu ve böyle bir varlığı hak ettiğinizi düşünmenizi sağlayarak sizi kontrol altına almak için yapılan bir manipülasyon şeklidir. Sürpriz, haber vermeksizin çat kapı evinize gelmeyi de içerir. Narsist, ben sadece geçiyordum ve senin nasıl olduğunu görmek için uğradım diyebilir. Çay eşliğinde en sevdiğiniz diziyi seyretmeye odaklandığınız bir anda geldiği için ilk başta biraz sinirlenmiş olabilirsiniz. Ama onun sohbetinden hoşlandığınız için bir şey diyemezsiniz. Ama akşam için yaptığınız planlar bir kez daha bozulmuş oldu. Uygun olup olmadığını sormak için önceden aramadı. Sadece çat kapı içeri girmesine izin verileceğini varsayarak geldi. Eve geldiğinizde narsistin kapınızın eşiğinde oturmuş sizi beklediğini de görebilirsiniz. Bunu neden yapıyorlar? Yine sürpriz. Sana sürpriz yapmaya karar verdim diyebilir. Çoğu normal insan evde olmadığınızı gördüğünde kendi evine geri dönerdi ama narsistler dönmez, bekler. Her şeye hak sahibi olduklarını düşünerek, zamanınızı tekeline alma ihtiyacı hissederek ve eylemlerine ilişkin sorumluluk almayarak verandanızda veya kapınızın önünde kamp kurmaya karar verirler. Arkadaşlarınızla bir gece dışarıdasınızdır. Bir anda bulunduğunuz restoran ya da barda narsist karşınıza çıkar. Tesadüfen bu taraflardaydım der. Bu saçmalık. Sosyal medya paylaşımınızı görmüştür ve sizi kontrol etmek ve rakiplerin yolunuza çıkmasını önlemek için sizi gözetlemesi gerektiğinden davetsizce ortaya çıkmıştır. Narsist, arkadaşlarınızla eğlendiğinizi görüp, sınırlarınıza saygı gösterip oradan ayrılmak yerine size katılmak için kendisini davet ettirmeye çalışacaktır.
Arkadaşlarınızın onaylamayan bakışlarını görmezden gelir ve sonra zamanınızı tekellerine alarak geceyi mahveder. Evinize geldiğinizde narsistin çimlerinizi biçtiğini veya bahçenizi temizlediğini görebilirsiniz. Bunu yapmaları çok hoş ama siz bunu yapmalarını rica etmediniz. Ve bu sürpriz bir kez daha üzerinizde kontrol sahibi olmak istemelerinin bir kanıtıdır. Aslında bu tür sürprizler, narsistin eylemlerinin sorumluluğunu almadığını ve sınırlarınızı tanımadığını gösterir. Dikkat edilmesi gereken pek çok uyarı işareti vardır. Ancak bu videoda en önemli beş uyarı işaretinden bahsettik. Birisiyle birlikteyseniz veya bir ilişkiye başlayacaksanız ve beraber olduğunuz kişi bu davranışları gösteriyorsa, yapabileceğiniz en iyi şey arkanızı dönüp ondan uzaklaşmaktır. Narsizmle ilgili bilgi edindikçe güçlenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.